Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars çekiyoruz. Şu anda diğer yan hesabımdayım. Şimdi önce size karakterlerimi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bayağı bir karakterim yok çünkü yan hesabımdayım. Şimdi gördüğünüz gibi Leon'um. Yani bayağı bir karakterim var. Bir günde iki efsanevi çıkartmak bayağı zor bir şey. Ondan dolayı şimdi Leon'la oynuyorum. Evet, şimdi size yeni gelen güncelleme ile ilgili birkaç tane bilgi vereceğim. Brawl Pass geldi. Böyle Brawl Pass'i etkinleştirip Gale ve Tüccar Gale'i alabilirsiniz. Bakın göstereyim hatta size. Bakın Gale, sonra Gale'in yeni özel yani emojileri. Ondan sonra gördüğünüz gibi arkada 10 yazıyor. Supercell'in doğum. Yani Supercell'in kuruluşunun 10. yılı olduğu için ondan böyle yazıyor. Ondan sonra yeni kostüm gelecek, Serseri Mortis. Sonra bir tane cin gelecek. Bence o şeytan cin olur. Tahminen. Ondan sonra şey gelecek, Guardian Rico mu? Aynen, Guardian Rico gelecek. Yani güncelleme ile ilgili bilgim bu kadar. Sonra buraya 30 30 30 30 ilerletmeye çalışacağız. Yani ben şimdi hemen geliyorum. Ve arkadaşlar yeni bir seri çıkartmayı düşünüyorum. Yusuf bunu yap. Ama öyle Laz'daki gibi değil. Böyle para <laughs> cezalı değil. Çünkü daha yeni YouTube başladığım için o kadar çok param yok. Yani 500 bin ya da 100 bin abone olsam tabi yani derim. İstediğin kadar atın derim ama yani küçük bir kanalım. 12 aboneyim. Ve sizden abone ve like istemeyi unuttum. Ve sizden abone ve like istiyorum. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Ve yanıma başka arkadaşlarımı da alabilirim. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Arkadaşım gelsin mi, gelmesin mi? Gelsin diyenler gelsin yazsın, gelmesin diyenler de gelmesin yazsın. Ona göre oynayacağız. Şimdi bu cezalar da şöyle olacak Yusuf bunu yaptı. Mesela şöyle bir şeyler yap. Yani 1,5 litre suyu 10 saniyede iç. Ya da 1 litre suyu iç video içindeyken. Yani öyle challenge'lar yazabilirsiniz. Yani iyi olur. Ben onlardan bir 5-10 tanesini seçeceğim. Şimdi oynamaya başlıyorum. Evet, size bununla ilgili göreyim. Bakın gördüğünüz gibi. Yani evet, şimdi oyunumuzdayız. Arkadaşlar yani bildiğiniz üzere bu koronavirüsten dolayı evden çıkamıyoruz. Siz de evde kalın, sağlıkla kalın. Evet, tam bir sağlık bakanı oldum. Sence büyüyünce sağlık bakanı olabilir miyim? Yorumlara yazın. Yani ben olmak istemiyorum. Ben mühendis olacağım. Böyle ev falan yapacağım. Bir şeyler yapacağım yani ev. Yani ev yaparım. Ve Pem'in de R modeli geldi. Sonra Daryl'a ses geldi. Yani şu anda bir göstereceğim Daryl'ı. Yani şu el bitsin. El bitince size Daryl'ı sesin ne olmuş göstereceğim. Yani ince olmuş ama güzel olmuş yani sesi. Yani iyi gibi ses gelmiş. Keşke Spike'a da ses gelse arkadaşlar. Yani siz de yani böyle Brawl Stars yükleyip beni ekleyebilirsiniz. Ben şu anda sadece TR klanındayım. Şimdi size de onu göstereceğim. Allah mayın. Allah yine mayın. Mayınlandım. Allah yine mayın. Hani ne çok mayın var arkadaşlar. Evet, siz de benim gibi bu onun mayınlarına gitmeyin. Kamu spotu. <laughs> Evet, kamu spotu da yaptığımıza göre artık videoya devam edebiliriz. Arkadaşlar size bir soğuk espri yapayım mı? Orada evet dediğinizi duyar gibiyim. Kelebekler ben beklemem. Dinozor. Dinozorlar ama ben zorlamam. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi birinci olduk. Yani easy, kolay, rahat. Mis. Aha, yeni etkinlik gelmiş. Yeni hesaplaşma gelmiş. Bingöl. Aa, ben almışım. <laughs> Bakın şimdi gösteriyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bulamadım. Bir dakika, evet yanlış şey yapmışım.
Tamam bakın. Biraz daha açıyorum sesi. Bakın dinleyin.
Yo ho roll! Roll the R!
Evet, duyduğunuz gibi Daryl'a ince ama güzel bir ses geldi. Şirin, komik. Yani hoş. Güzel. Yani eğlenceli oldu. Evet, şimdi bir sonraki bölümde hangi karakterle oynamamı istediğinizi yazın. Ben şu anda yani mesela sizin en çok sevdiğiniz karakter varsa ben onu oynarım. Bir kişi. Yani bir kişiden seçeceğim. Böyle yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, şimdi Poco ile oynuyorum. Bak şimdi benim 3 tane aksesuarlı karakterim var. Bakın biri Shelly, biri Nita. Bir tane bir de Carl vardı. Bakın ben de bunların aksesuarı var. Şöyle bir şey var. Oyuna girip 250 kupaya gelirseniz bunu alıp bu Barbal Kral Bull kostümünü alabilirsiniz. Supercell'in 10. yıl dönümüne özel. Hadi ben yükselteyim bile yani. Yükseltmek lazım yani. Yükseltmezsek olmaz. Vay, aksesuarı da açıldı. Aksesuarı neymiş arkadaşlar, bir okuyalım. Izgara biftek bul 1500 puan iyileşir. Maç bu hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi size bug'dan bahsedeceğim. Yani bir sonraki videoda size bir tane bug'ı, yani dostluk maçında oluşturup yapacağımız, yani yapabildiğimiz bug'ları söyleyeceğim. Söyleyeceğim ve göstereceğim size. Yani çok beğeneceksiniz. Şimdi kulübümün ismi bu. Sadece TR. Ama TR parantez içinde. Evet, yani bu kulübe gelmek için yani bakıyorum ya aslında gereken kupa istediğiniz gibi gelebilirsiniz. Oyuna ilk başladığınızda gelin. İlk başlamadığınızda da gelebilirsiniz. Şimdi size Gale karakterinden bahsedeyim. Kromatik, bakın şimdi özellik şu. Kromatik savaşçı kazanma şansı her Brawl Pass sezonu ile birlikte daha da artıyor. Kromatik savaşçıların enderlik seviyeleri önce efsane ve sonra gizemli, en son destansı oluyor. Bu sezon Gale efsane ve enderlik seviyesinde. Bakın şimdi bu birinci sezon olduğu için Gale yani efsanevi çıkma derecesinde.
Ondan sonra gizemli derecesinde, ondan sonra da destansı derecesinde çıkabiliyor. Ondan dolayı siz de kutularınızı biriktirin ve kutularınızı biriktirdikten sonra açın. Belki çıkar. Şimdi ben size bir Gale'ı göstereyim önce. Yani Gale güzel bir karakter. Size şeyinden de bahsedeyim, aksesuarından. Aksesuarı böyle bir yere trambolin koyuyor. Trambolin koyduğunda oradan uçuyor, yani normal trambolin gibi. Şimdi yıldız gücünün bir tanesi de ismini hatırlamıyorum ama şu işe yarıyordu. Bu karlı atışında böyle adamlar birkaç saniyeliğine donuyordu. Etkisiz hale geliyordu. Hatta arkadaşlar ben bunu burada yapmayı çok seviyorum. Yine yapacağım. Gördüğünüz gibi ben böyle geliyorum. Böyle itiyorum, yani hepsi gidiyor. Bakın bir kere daha iteyim. Üf, çok güzel oldu. Yani siz de Gale denemek istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar şeyde deneyebilirsiniz. Yani hepsini tek bir yere sıkıştırmayı da deneyebilirsiniz de o çok uzun olur. Çok uzun olacağı için bence denemeyin yani. Bu çok uzun sürer. Gereksiz yere zaman kaybı. Böyle yaparsanız yani Gale daha iyi olur. Şöyle vurayım vurayım vurayım. Yani çıkalım. Şimdi size bir tane bug göstereceğim. Bende Jacky var. Şimdi ben bu Jacky'nin Allah girdim ama sıkıntı yok. Ben yaparım. Şimdi bakın. Bir tane bug var. Çok güzel. Böyle Jacky'nin ultisini dolduruyoruz. Ben hemen şuradaki uzakta doldurayım. Şu çoklu yerde zaten bir kere vurduğumuzda doluyor ulti. Bam. Bam. Bakın şimdi. Önce ultiye basıyoruz, sonra kontrol düzenle diyoruz. Bakın. Jacky bug'da kaldı. Gördünüz mü? Jacky bug'da kaldı, sonra düzeldi. Şimdi bu bir de hata olduğu için bunu da size gösterdim. Ya hadi size bir kıyam da olsun Darryl'ın bug'ını da göstereyim. Hay yine seçtim ha. Benim elim hep ona alıştı da ondan dolayı arkadaşlar. Evet, şimdi Darryl'ı aldık. Eğitim mağarası. Yani bunu eğitim mağarasında yapabilirsin. Çünkü kontrolleri ancak burada düzenliyoruz. Bak şimdi. Önce böyle gidiyoruz, sonra kontrolleri düzenle diyoruz. Sonra kaydet olmadı ya. Ben çok şey yaptım ben. Böyle uçuyoruz, sonra böyle bekliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi yüreğe yüreğe gitti. Bu bir hata. Hata olduğu için size göstermek isterim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da. Görüşürüz.